Yaraları anlamak, nedirler ve nasıl oluşurlar? Yaralar, deriyi veya diğer vücut dokularını bozan hasarlardır. Keskin bir cisim veya yanık gibi zararlı bir şey, vücudumuza zarar verdiğinde oluşurlar. Cildinizi koruyucu bir kalkan gibi düşünün. Bir şey bu kalkanı deldiğinde bir yara oluşturur. Bu yaralanmalar küçük bir kesik kadar basit veya derin bir yara kadar ciddi olabilir. Büyük veya küçük olsun, enfeksiyonu önlemek ve iyileşmelerine yardımcı olmak için yaralara uygun şekilde bakmak önemlidir. Farklı yara türleri, daha yakından bakış. Yaralar, her birinin kendine özgü özellikleri olan farklı şekillerde gelir. Sürtünme olarak da bilinen sıyrık yaygın bir türdür. Sıyrıklar, cildiniz sert bir yüzeye sürtündüğünde, örneğin kaldırımda düştüğünüzde meydana gelir. Başka bir tür ise, genellikle bıçak veya kırık cam gibi, keskin bir cisimden kaynaklanan derideki bir kesik olan laserasyondur. Delinmeler, çivi veya iğne gibi sivri cisimlerin neden olduğu derin yaralardır. Son olarak, yanıklar, ısı, kimyasallar veya elektrikten kaynaklanan bir yara türüdür. İşaretleri tanıma, yaygın yara belirtileri. Bir yaranın ciddi olup olmadığını nasıl anlarsınız? Bazı yaralar barizken, diğerleri daha az fark edilebilir olabilir. Kanama, kızarıklık, şişme ve ağrı gibi belirtilere dikkat edin. Yaradan herhangi bir irin görürseniz veya kötü bir koku fark ederseniz, bu bir enfeksiyon belirtisi olabilir. Büyük yaralar, aşırı kanama veya şok belirtileri durumunda derhal tıbbi yardım almak çok önemlidir. Dördüncü bölüm, İlk Yardım. Birisi yaralandığında nasıl yardım edilir? Yaralar için temel ilk yardımı bilmek büyük bir fark yaratabilir. İlk adım, temiz bir bezle yaraya nazikçe baskı uygulayarak kanamayı kontrol altına almaktır. Kanama kontrol altına alındıktan sonra yarayı sabun ve suyla temizleyin. Enfeksiyonu önlemek için antibiyotikli bir merhem sürün ve yarayı steril bir bandajla kapatın. Beşinci bölüm, ciddi olduğunda, ciddi yaralar için ilk yardım. Ağır kanama ile ciddi yaralanmalarda hemen acil tıbbi yardım çağırın. Yardımın gelmesini beklerken, yaraya doğrudan baskı uygulayarak kanamayı kontrol altına almaya çalışın. Yaraya yabancı bir cisim saplanmışsa, çıkarmaya çalışmayın. Bunun yerine, cismin etrafındaki kanamayı kontrol altına alın ve sağlık görevlilerinin gelmesini bekleyin. Videoyu beğendiyseniz, beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.